Ve tabii ki burada tahliyelerin yapıldığını söylemiştik. Sinop'ta gün boyu etkili olan şiddetli yağış Ayancık ilçesini çok kötü etkilemişti. Biz de karayoluyla ulaşımımızı yaklaşık bir saat önce tamamladık. Buradaki Sinop Ayancık Devlet Hastanesi'ndeki tahliyeler gerçekleştirildi. Karayoluyla gerçekleştirilemedi. Helikopterlerle hava kuvvetleri aracılığıyla hastalar tahliye edildi. Ve olay yerine 27 ambulans, il dışından 25 ambulans, 4 UMKE, 1 mobil komut aracı, 91 sağlık personeli görevlendirilmişti. Dediğim gibi gecenin karanlığıyla şu an çok fazla ekranlarınıza getiremiyoruz ama burası çok kötü bir durumda. Gün ağarınca buradaki felaketin büyüklüğü de ortaya çıkacaktır. Ayancık ilçesinde şu an hastanenin etrafında bulunan 4 bina da tahliye edilmiş durumda ve burada birçok bina da aslında tahliye edilmiş bir şekilde. Biz de arkadaşlarımla birlikte buradaki hasarın, buradaki tahliyeleri ekranlarınıza getirmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi hastanedeki tahliyelerin hepsi gerçekleşti.
Peki.
Bir sıkıntı yaşanmadı bu konuda. Tabii Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün de yine bir uyarısı vardı. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Sinop ve çevresinde yer yer yarın ve bugün yağışların beklendiğini, vatandaşların herhangi bir olumsuzluğa karşı duyarlı olmaları gerektiğini.
Evet. Peki. Evet, Ahsen Erdem'e teşekkür ediyoruz. Çevre ve